Merhaba, bu videoda dokuzuncu sınıf Arapça ikinci dönem ikinci yazılı sınavına hazırlık soruları çözüyoruz. Hazırsan başlayalım. Ayrıca bu soruları indirebileceğin bir linki açıklama kısmına bırakmış olacağım. Dilersen oradan çıktı alarak da çalışabilirsin. İlk sorumuz, aşağıdaki metni Türkçe'ye tercüme ediniz. Metnimizi okuyalım. Şakkatun mefruşe. Şakka, daire, apartman dairesi. Mefruşetun, eşyalı, mobilyalı demek. Şakkatun mefruşe, eşyalı, mobilyalı daire. Fi hayyi tahrir. Tahrir, özgürlük, hürriyet anlamlarına gelir. Hay ise mahalle demektir. Özgürlük ya da hürriyet mahallesinde eşyalı daire. Leha gurfetun nevm. Leha onun var. Yani evin var ya da dairenin var daha doğrusu. Neyi var? Gurfetun nevm. Nevm uyku demek. Gurfetun, gurfe oda demek. Gurfetun nevm yatak odası. Ve gurfetul culus. Culus oturmak demek. Gurfetül culus oturma odası. Ve metbah. Metbah mutfak demek. Türkçedeki mutfak kelimesine benziyor. Ve hemmam. Hemmam da Türkçemize hamam olarak geçmiş banyo demek. Leha gurfetun nevm ve gurfetül culus ve metbah ve hemmam. Onun var, dairenin var, yatak odası, bir yatak odası, bir oturma odası, mutfak ve banyosu var. El imaretu karibetun. El imare apartman demek. Karibetun yakın. Min mahattatil metro. Karibe, karip, min harfi ceriyle kullanılır. Mahatta istasyon, el metro da metro. Metro istasyonuna yakın. Toparlarsak e, apartman metro istasyonuna yakındır. Türkçe tercümesini açıyorum. Hürriyet Mahallesi'nde mobilyalı ya da eşyalı daire. Bir yatak odası, oturma odası, mutfak ve banyo bulunmaktadır ya da vardır. Apartman metro istasyonuna yakındır. Sonraki sorumuza geçelim. Aşağıdaki diyalogda geçen sayısal ifadeleri belirleyerek altını çiziniz. Önce diyaloğu okuyalım. Ahmet ve El-Hudari yani manav arasında geçiyor. Bikemil fasulya. Bikem fiyat sormak için kullanılır. Kem kaç demektir? Bikem kaça? Kaç liraya diye çevirebiliriz. Bikemil fasulya. Fasulye ne kadar? Manav konuşuyor El-Hudari. Bi hamse aşrete lira. on beş lira. Kem kilo turidu? Kaç kilo istiyorsun? Ahmet, Uridu kilo vahid. Bir kilo. Vahid bir, bir kilo istiyorum. Ve bikemit tamatım.
Domates kaça? Domates ne kadar? El Hudari manav cevap veriyor. Et tamatumu bi selase aşrete lira. on üç lira. Arapça on bir on dokuz sayılarda önce birler basamağını söylüyoruz, sonra onlar basamağını söylüyoruz. Hamse aşrete on beş lira, selase aşrete on üç lira. Sayısal ifadeleri altı çizilmiş, çerçevelenmiş haline açıyorum. Hamse aşrete. Burada bi, bikem ile sorduğu için bi ile başlıyoruz cevaba. Fiyatın önüne bi koyuyoruz. Bi hamse aşrete lira. Vahid bir demek. Bi selase aşrete lira. Bu da on üç lira demek. Sayısal ifadeler bunlar. Sonraki sorumuza geçelim. Aşağıdaki soruları metne göre cevaplayınız. Bakalım. İsmi Kerem. Adım Kerem. Ene talibun fis-saffit tasi. Tasi kaçtı? Tis'a dokuz. Tasi dokuzuncu. Dokuzuncu sınıfta öğrenciyim. Valideti annem, Rabbetul Beyt ev hanımı ve validi babam ise amil işçi. Ehi mühendis. Erkek kardeşim mühendis ve uhti talibe. Kız kardeşim öğrenci. Fis-saffil hamis. Beşinci sınıfta öğrenci. Ene uhibbu usreti. Ben ailemi seviyorum. Soruya bakalım. Birinci soru. Ma mihnetu validi Kerem. Kerem'in valid baba, babasının mihne, mihnetun meslek, mesleği nedir? Kerem'in babasının mesleği nedir? Buna cevap verirken, bir soruya cevap verirken önce soru edatını atarız. Ma'yı attık. Mihnetu validi Kerem. Kerem'in babasının mesleği amil yazabiliriz. Ya da validu Kerem, Kerem'in babası amil yazabiliriz. Ya da e, Kerem'in babası yerine huve deyip amil diyebiliriz. Cevapları birazdan açacağım. İkinci soru. Hel validetu Kerem, Kerem'in annesi mi? Hel mı mi? Soru iki. Tabbaha. Tabbaha neydi? Evet, aşçı. Kerem'in annesi aşçı mı? Buna ne diyeceğiz? Önce heli atacağız. Olumsuz cevap vereceğimiz için parçaya bakalım. Kerem'in annesi Rabbetu Beyt'indi. Ee, Kerem'in annesi ev hanımıydı. Hele attık. La yazdık. La. Burada hiye Rabbetu Beyt yazabiliriz. Ya da Validetu Kerem Rabbetul Beyt de yazabiliriz. Cevapları açayım. Validu Kerem, Kerem'in babası işçi ya da huve amil, o işçi.
Bunlar daha kısa cevap. Ama eğer aklına gelmezse buradan yardım alarak uzunun da, uzun cevabı da yazabilirsin. Ma'yı attım. Validu Kerem. Mihnetu'yu da yazabiliriz. Uzun cevap vermek istersek. Mihnetu validi Kerem amil de diyebiliriz. Validu Kerem amil veya huve amil, ikisini de yazabiliriz. İkinci soru. Kerem'in annesi aşçı mı diyordu soruda. La validetu Kerem rabbetu beyt. Rabbetul beyt. Hayır, Kerem'in annesi ev hanımı. Ya da la hiye rabbetul beyt. O ev hanımı diye cevap verebiliriz. Sonraki sorumuz, aşağıdaki görsellerde yer alan giyim eşyalarının isimlerini Arapça olarak altlarına yazınız. Ayakkabı, etek, terlik ve gömlek var. Ayakkabı neydi? Hizaun. Etek, tennure, terlik, şipşip ve gömlek, kamis demek. Hiza, ayakkabı, tennure, etek, şipşip, terlik, kamis, gömlek. Aşağıdaki cümlelerde boş bırakılan yerleri görsellere uygun kelimelerle tamamlayınız. Hazel beytu sagir. Bu ev küçüktür. Hazel beytu, bu ev ondan daha küçük diyeceğiz. Sagir küçük, daha küçük ya da en küçük demek için sagir kelimesinde biraz değişiklik yapıyoruz. Ne yapıyoruz? Şuradaki y'yi atıyoruz. Başına bir elif yazıyoruz. Yazılmışını birazdan açacağım. Hazel beytu asgaru minhu olacak. Hazel kalemu rahis. Bu kalem ucuz. Bu kalem ondan da ucuz. Ondan daha ucuz diyeceğiz. Hazel kalemu rahis kelimesinde biraz değişiklik yapmamız gerekiyor. Ne yapacağız? Buradaki y'yi atacağız, başına elif yazacağız. O da erhas olacak. Hazel beytu esgaru minhu. Hazel kalemu erhasu minhu. Ne yaptık? Sayır kelimesinde y'yi çıkarıp başına elif yazdık. Rahis kelimesinde de y'yi çıkarıp başına elif yazdık. İsmi tafdil yapmak bu kadar kolay. Sonraki sorumuza geçelim. Aşağıdaki tabloda öğrencilerin hobilerine yer verilmiştir. Tabloya göre aşağıdaki cümlelerden doğru olanların başına D, yanlış olanların başına ise Y yazınız. Evet, tablomuza bakalım. Zehra ve Furkan'ın hobilerinden bahsetmiş. Estibaha yüzme, kuretul kadem futbol, er-resim resim, eşşatranç satranç. Zehra yüzmeyi ve resim yapmayı seviyor. Bir de satrancı seviyor. Futbolu sevmiyor. Furkan ise yüzmeyi ve resim yapmayı sevmiyor. Futbolu ve satrancı seviyor. Şimdi cümlelere bakalım. Zehra tufaddilu kuretel kadem. Tufaddilu tercih ediyor demek. Zehra neyi tercih ediyor? Futbolu tercih ediyor. Ediyor mu? Hayır. Dolayısıyla buraya Y yazacağız. Furkan la yufaddilu resim. Furkan la yufaddilu. Buradaki la olumsuzluk veriyor.
Tercih etmiyor. Furkan tercih etmiyor. Neyi? Resimi. Bakıyoruz, doğru. Buraya D yazacağız. Zehra la tufaddilu sibaha. Zehra yüzmeyi tercih etmiyor. Bakıyoruz, oysa ediyor. Buraya yanlış yazacağız. Yufaddilu Furkan ve Zehra. Furkan ve Zehra tercih ediyor. Eş-şatranç, satrancı doğru mu? Evet, satrancı her ikisi de tercih ediyor. Buna da doğru yazacağız. Ben cevapları açıyorum. Ben buralara tik koymuşum ama sizler harf ile yazın. E, tik ya da çarpıda yazabilirsiniz. Zehra tufaddilu kuretel kadem. Zehra futbolu seviyor. Yanlış. Futbolu sevmiyor çünkü. Furkan la yufaddilu resim. Furkan resmi sevmiyor. Doğru. Zehra la tufaddilu sibaha. Zehra tercih etmiyor yüzmeyi. Zehra yüzmeyi tercih etmiyor. Doğru. Yufaddilu Furkan ve Zehra. Furkan ve Zehra tercih ediyor. Neyi? Eş şatranç, satrancı. Doğru. Aşağıda abdest ve namaz ile ilgili kelimeler karışık verilmiştir. Bu kelimeleri tabloda uygun başlık altına yazınız. Kelimelerimize bakalım. Er-rükû, rükû demek. El-madmada, mazmaza olarak geçmiş dilimize, yani burna su çekmek demek. Gaslül vecih, vecih yüz, gasl yıkama demek. Yüzü yıkama. El-kıyam, ayakta durma. Meshur ra's, başı meshetme. Es-sucud ise secde. Buradan rükû, er-rükû, el-kıyam, es-sucud, namazla ilgili ifadeler. El-madmada, gaslül vecih ve meshur re's, abdestle ilgili kelimeler açalım. El-madmada, burna su çekmek. Gaslül vecih, yüzün yıkanması. Meshul ra's, başın mesh edilmesi. Er-rükû, rükû, el-kıyam, kıyam yani ayakta durma. Es-sucud ise secde demek. Evet, bugün sorularımız bu kadardı. Sınavlarınızda hepinize başarılar diliyorum. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.